Eskişehir Tarım Fuarı'ndayız. Dünyaya marka olarak çıkmış Eskişehirli bir firma var, Toscano. Biz de Kanal Avrupa ekranlarından yüz yirmi altı ülkede bizi seyreden çiftçilerimize bu güzel görüntüleri vermek istiyoruz.
Teşekkür ederim.
Fuarların önemi üretici firmalarını kendisini tanıtmak. Satıştan çok tanıtım çok önemli. Biz Eskişehir Tarım Fuarı'nın ikincisinde bir Eskişehir firması, üretici firma görmekten mutluluk duyduk. Üstelik e, Türkiye haricinde de satışları var. Türkiye haricinde satış yapmak istiyorsanız hem dünya teknolojisini tanımanız lazım, hem o teknolojiyi kaliteli yapmanız lazım. Toscano'yu tanıyalım.
Ee, çok teşekkür ederim. Ee, öncelikle fuarın önemini söylediniz. Çok önemli. Ee, ben tüm imalatçıların fuara katılmasını arzu ederim. Kendilerini tanıtma adına. Ee, çünkü e, sizi e, karşı taraf sizin tanıtabildiğiniz kadar sizi tanıyor.
Doğru.
Bu nedenle biz kimiz, ne yapıyoruz, neye, nereye üretiyoruz, neler yapıyoruz bunları çok iyi ifade etmemiz lazım. Biz e, Dündarlar olarak Toscano markasını satın aldık. Burada da amacımız sizin dediğiniz gibi dünya markası olmak. Yani Eskişehir'de bu malı satmak için değil, Eskişehirli yerel bir firmanın dünyayı, dünya birinciliğini hedeflediğini göstermek adına buradayız. Bu sap parçalama makinesidir. Türkiye'de firmamız tarafından ilk defa üretilen bir ma- e, makinedir. Bu makina anız yakmaya çözüm getirir. Bu çok önemli bir şey. Yıllardır devletimiz anız yakmak yasak diye özellikle yasak olduğunu vurguluyordu yaz aylarında. Fakat bir çözüm getiremiyordu. Ben şahsım olarak e, İtalya, Bologna, Almanya, Hannover, Paris, Mides fuarlarına gezerek tarım sektörünün bu sap olayını nasıl çözdüğünü araştırdım.
Evet.
Ve anız yakmaya onların getirdiği e, çözümü biz de tekrar Türkiye'ye getirdik. Bu makineyi e, ithal ettik. Daha sonra üretimine başladık. Ve şu an anız yakmaya çözüm getiren tek makine şu an firmamızın ürettiği makine.
O zaman bu makine sayesinde toprağın üst yüzeyinde olan mineraller de yanmayacak ve o humuslu kısmı, e, aslında gübre gibi olan kısmı aynı zamanda tekrar dönüşüm olarak toprağa dönecek.
E, çok doğru söylüyorsunuz çünkü yandığı zaman toprak yapısı bozuluyor. Ama o tekrar gübre olarak, saman olarak toprağa geri döndüğünde hem e, toprakta çok tabi, e, daha çabuk e, kayboluyor, gübre olarak geri dönüyor. Ayrıca da toprak yapısı bozulmamış oluyor. Bu nedenle özellikle dönemin Başbakanı Tansu Hanım'ın elinden aldığımız ödüller mevcut. Dönemin Tarım Bakanlarından e, gelen plaketler var. Bu bizim e, ülkemiz adına yaptığımız çok bir e, büyük bir e, İşbirliği diyeyim veya e, üretim diyeyim. Bu nedenle biz bunu üretmekle öncelikle çok mutluyuz. Çünkü bir hizmet Türkiye adına.
İşte siz de canilik yapmak istemiyorsanız bu makineden mutlaka alın diyoruz.
Yani son söylenecek noktayı siz söylediniz. Yani faydalarını anlatmakla bitmez. Niye? Bir de bunun dini boyutu var. Yani evet, biz kendi adımıza bir faydalı iş yaparken, yani yakmakla faydalı iş yaptığımızı düşünüyoruz. Ama ne kadar zarar verdiğimiz tabiata, toprağa, etrafa hiç farkında değiliz. Hele hele sizin dediğiniz gibi o canlı varlıkları yakmaya, öldürmeye bizim hakkımız var mı?
Yok.
Bu nedenle bunu almakla sadece toprağa gübre olarak geri dönmeye yapılan işlemle o canlı varlığında hayatını son vermemiş oluyorsunuz. Bu nedenle e, hemen hemen herkesin kullanması gereken e, bir makine. Özellikle ben Eskişehirli olarak bunu şunu altını çizmek istiyorum. Eskişehir'deki tüm ilçe, tarım ilçe müdürleri lütfen firmamızı ziyaret etsin ve ben e, her makineden tarım ilçe müdürlük, müdürlerine belli sürelerde ücretsiz olarak vermek istiyorum. Ve bu sap parçalama olabilir, dik rotavatör olabilir, yatay rotavatör olabilir. Buradaki amacım Türk çiftçisi makineleri tanısın, kullansın, ücretsiz olarak bunların bilincine varsın. Bu imkanları da sağlıyoruz şu an. Buradan da sizin aracılığınızla duyurmuş oluyoruz.
Bu makinenin özellikleri nedir? Ne işe yarar?
Şimdi e, hep moda giyimde derler ya, moda her yerde var. Şimdi tarımda da moda dik freze. Ama moda bir şeyler e, yapılırken artı özellikleri de olması gerekir ki çiftçimiz kullansın. Daha önce rotavatör dediğimiz yatay frezeyle toprak işleme yapılıyordu. Bu yatay freze hem anızı işleyebildiği gibi hem sürülmüş yerlerdeki toprağı işleyerek ekime hazırlıyordu. Fakat en büyük sıkıntısı ise yağmurlu havalarda ya da nemli topraklarda bu e, tarım makinesi işlevini tam yerine getiremiyordu.
Dolama yapıyordu aralara.
Aynen öyle.
Evet.
Böyle olunca dikey çalışarak e, işlem yapan bu makineler devreye girdi. Bu burgulu sistem gibi çalışıyor ve Avrupalı şu an bunu kullanıyor.
Burgulu sistem gibi çalışıyor yukarıda.
Bunun en büyük tercihi bir, yağmurlu havada veya nemli toprakta çalışabiliyor. İkincisi ise <clears throat> toprak tabanı yapmıyor. Rotavatör her vuruşta e, vuruş şekli yönüyle taban oluşturduğu için toprağın tabanında bir sert alan meydana getirir. Bu o imkan veya o olayı da ortadan kaldırıyor. Bu nedenle çiftçimize tavsiye edeceğim toprak işleme makinelerinin en e, iyisi bu diyebilirim.
Toprağı da aynı zamanda karıştırıyor herhalde böyle, yani böyle bir karıştırma sistemiyle birbirlerine.
Aynen öyle. E, yani anızı ya da sürülmüş yeri karıştırıyor ve bir seferde e, bunu tohuma eki hazır hale getiriyor, ekilebilir hale getiriyor. E, şu an moda dediğimiz makine bu. E, tavsiye ederiz. E, dişli kutusumuz İtalyandır. Çapalarımız İtalyandır. Makineye beş yıl garanti veriyoruz. Çapalara ömür boyu.
beş yıl tarım makinesinde garanti çok zor bir şey.
Evet. Evet. Ee, çok zor. Biz Türkiye'de ilk defa beş yıl garanti veren bir firmayız. Çünkü markamız, malımızın arkasındayız. Bu markamızla biz bunu ispatladık ve bu kalitemizi de e, bildiğimiz için çiftçimize bunu güvenle, gururla söyleyebiliyoruz.
Evet.
Devam edelim isterse. Yeni birçok ürünleri biz burada görüyoruz. Burada da traktörü çok yormayacak, yakıt ikmalinde e, traktörün yakıtını herhalde kaldırma indirme sistemiyle çok zorlamayacak, daha az yakıtla daha iyi iş yapacak bir makine gibi ben şöyle baktığım zaman aklıma öyle geliyor. Doğru mu söyledim bilmiyorum.
Evet, şu an bu da eskiden e, One Way dediğimiz klasik aletlerin biraz gelişmiş versiyonu. Bu V tipi goble, ağır tip goble dediğimiz bir olay. E, bu anızda da sürülmüş yerde de toprağı hemen hazırlayabilir. Daha seri bir alettir. Kuyruk milinden hareket almaz. Çeki olarak e, çekilerek e, işlem yapılır. Ama tabii karışma olarak bir dik freze kadar işlem yapmaz ama çok seri olarak toprağı işleyen, hazırlayan klasik aletlerin değişmiş, gelişmiş bir versiyonu diyebiliriz bu makineye.
Hidrolik e, basınç sistemiyle çalışıyor herhalde.
Bu basınç sistemi tekerleklere hareket veriyor. Sadece yol pozisyonunda kullanılıyor. Yani yol pozisyonunda tekerlek aşağı iniyor ve makine yukarıya kalkıyor. Ve e, diskler e, yola değmeden istediğiniz yere taşıyabiliyorsunuz.
O zaman tek çiftçi de tarlaya gittiği zaman e, buradaki tekerlekleri e, mekanik olarak uğraşmayacağı için hidrolik sistemle otomatikmen bir düğmeyle havaya kaldırabiliyor.
Aynen öyle. Aynı şekilde bir düğmeyle kaldırıp hemen işlemine başlayabiliyor.
Evet. Gerçekten çok güzel şeyler söylediniz. Burada birçok makineniz var ve o makinaları da insanlar mutlaka tanımak isterdir. Şimdi de değişik bir versiyon. Yine İtalyan modelinden e, sizin uyarladığınız değişik bir versiyon.
Aynen öyle. Bu İtalyan patlatma, yedili bir e, patlatma. Bunların üçlüsü ve beşlisi de var. Bu e, pullukla sürülebilen yerlerde pulluğun yerine neredeyse alıyor diyebilirim. Hem toprağı tabanını yırtıp patlattığı gibi yan e, çapalarla da havalandırmaya fayda sağlıyor. Ve şu an e, to, e, toprakta oluşan e, sert zemini de yırtarak çiftçilerimizin ürünlerinde daha rahat e, verim almasını sağlayacak bir makine. Pulluğun kullanmadığı zaman rahatlıkla kullanılabilir ama bazı çiftçiler pullukta ısrar ederse tabii ki iki üç yılda bir sürüm pullukla yapılabilir. Bu da yeni çıkan e, bir ürünlerimizden biri. Siz dediğiniz gibi İtalyan e, modelidir. İtalyan patlatması. Şu an Avrupa bunu kullanıyor.
Efendim hemen şunu sormak istiyorum. Bu anlattığımız makinalarda Avrupa standartı olan makineler. Birçok makine üretiyorsunuz ama e, özellikle fiziksel kanunları, kuralları uygulamadığınız zaman kuvveti nereden çekeceğinizi, statik ayarlarını yapmadığınız zaman traktör çok yüklü bir şekilde harcayacağından daha fazla yakıt israf ediyor. Şimdi bu makinaların hepsi gördüğüm kadarıyla e, makine mühendislerinin, yer mühendislerinin, zemin mühendislerinin ve aynı zamanda kuvvet hesaplayıcılarının kuvveti en iyi, en uygun şekilde en az maliyetli nasıl yaparımı hesaplayarak çıkardıkları herhalde. Bu makineleri kullandıklarında yakıt tasarrufu olarak bu tür beynin ne gibi faydası olacak?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Türkiye Ar-Ge yönünden e, Avrupa'daki seviyeye henüz gelmedi. Onu açıkça söylemek gerekiyor. Biz hazır Avrupa'nın geliştirdiği, Ar-Ge'sini yaptığı ürünleri Türkiye'ye akuple ediyoruz şu an.
Türkiye belli bir seviyeden sonra, bu beş yıl e, sürebilir, beş on yıl sonra Ar-Ge'lerle bu seviyeleri test ederek yakalayacak. Şu an e, bin dokuz yüz kırklı yıllarda İtalya Almanya'yı kopya etti. Daha sonra e, Avrupa'yı Çin kopya etti. Ve şu anda da Türkiye, İtalya, Av-, Almanya ve Avrupa'yı kopya ediyor. Yani Ar-Ge yaparak traktörün hangi çekiyle daha az mazot harcayacağını yakalayacak e, bir imalatçı seviyesi Türkiye'de şu an oluşmuş değil.
O zaman ben şunu söyleyeyim mi hemen bir dipnot açarak.
Ama
Dünyanın teknolojisini kullanarak Türk çiftçisine çok az yakıt kullandırmak bence en büyük milli marka olmaktır.
e, aynen öyle. Biz şimdi Amerika'yı tekrar keşfetmiyoruz. Çünkü Avrupa'nın kullandığı, test ettiği, denediği ürünleri e, biz yapıyoruz. E, Toscano markasını da satın aldık. Bu marka adı altında bu test edilmiş, denenmiş, yakıtı az olarak e, traktörde az yaktıran aletleri vererek bu imkanı sağlıyoruz. Daha iyi imkanları da tabii ki araştırarak zaman, zaman içinde onları da yapacağız. Hedefimiz şu an kaliteli Avrupa'daki ürünü Türk çiftçisine sunmak, devamında ise daha iyisini.
Efendim çok teşekkür ederiz. Statik değerleri yapılmış ve aynı zamanda metalin buradaki ısıya göre oluşturacağı ergime noktaları hesaplanmış ve onların genişleme ve tekrar büzülme noktaları hesaplanarak yapılmış bu aletleri siz de kullandığınız zaman, Avrupa'nın metodunu kullandığınız zaman onların teknolojisini yakalayacaksınızdır diyoruz. Eskişehir'de bu firma sizler için hizmet veriyor. Telefon numaralarını alıyoruz. Nasıl ulaşırsınız? İnternet adreslerini alıyoruz. Daha iyi tanımak için bilgi hattından kendilerini arayabilirsiniz. Buyurun.
iki yüz otuz altı on altı otuzdan firmamıza ulaşabilirler. E, dündarlar makine nokta com adresinden de internet sitemize e, ulaşabilirler arkadaşlar. Direkt fabrikamızı ziyaret ederek üretimlerimizi de bizzat görebilirler. Çünkü biz şu an kullandığımız teknoloji olarak son teknoloji, tüm aletlerimiz C N C, lazerimizden büküm tezgahlarına kadar son teknolojiyi kullanarak Fransa'ya da yüzde seksenini üreterek biz rekabetçi bir firmayız, kaliteli bir firmayız. Bunu da görmelerini arzu ediyorum.
Şirketlerin büyümesinde, aile içerisindeki fertlerin de bu şirketle büyümesi çok önemli. Yanımızda da Toscano'nun veliahtı var. Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Sizi tanıyalım.
Ben Melih Dündar.
Şimdi e, şirketin büyümesi çok önemli. Sen de şu anda eğitim aşamasındasın. Eğitimini neye göre yönlendiriyorsun?
Ben şu an lise öğrencisiyim. Lise üçe gidiyorum. Eğitimimde dile önem veriyorum. Üniversitede de yurt dışında okuma planlarım var. Yurt dışında okuma sonrası gelip e, iş yerimize, firmamıza daha faydalı ol- olabileceğimi düşünüyorum.
Şimdi siz aynı zamanda eğitimi aile içerisindeki şirkette de alıyorsunuz. Bazı şeyler üniversitede öğrenilir ama siz fabrikada da babanızın yanında da çok şeyler öğreniyorsunuz. Bunun size ne gibi katkısı var?
Haklısınız. Tatillerimde, yaz tatillerimde fabrikaya gidip kendi e, işlerimi kendim öğreniyorum. Bunun katkısı uygulayarak görmek olarak ben de büyük diyebilirim.